Olabilir.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sigma Drake. <laughs> Şimdi top lane'deyiz yine. Bıdı bıdı yapma kral gelmiş arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Bıdı bıdı yapma kral Vayne almış top lane'de. Onun da videosunu çektik zaten. Biz de Draven'ız. Kanka hangisi daha güçlü? Şimdi onu göreceğiz. Bakalım, bence Draven daha güçlü ya. Dur ha, dakika bir dikkat et. Tamam. Bence bana gelmez ya. Vallahi bana gelmiş. Yarı can bıraktım adamı kanka. Bence bir daha bana gelecek.
Evet evet o senden isteyecek. Yani
Ben de base atarım aga. Adam bana base attırdı yani, sağ olsun. Geri geliyorum şimdi. Vayne'e bir üstünlük verdi. Lane'e gitmiyor bak. Iy. Vur bari onu al, vur. Eray.
üzücüydü.
Eray yemiş.
Kaçtı.
Galiba bu daha güçlüymüş. <laughs> Kanka Twitch'in son görülmesini geçsene bana.
Botta.
En sevdiğim eşya omurga kıran. Ağır kanı aldım geliyorum. Hatta ağır kan almayayım, kazma uzun kılıç alayım. Daha çok A D M olsun.
bin sekiz yüz elli gold'la döneceğim ya.
Twitch ölmedi değil mi?
Yok. Ama çok az canı var.
Gelemez o zaman. Hemen bak arkadaşlar, infoları alıyoruz, bunları kullanıyoruz. Gelse kaç yazar o da ölür. Çünkü top lane Draven bu oğlum. Sigma Draven bu. Bunun hatalara affı yok. İlk o kesti olsun.
Peki en güçlüsü Draven mı?
Kanka Draven bayağı güçlü. Omurga kıranı bitti.
Samira mı Draven?
Bu, bu build'de Draven çok güçlü kanka.
<coughs> Hadi bak.
Yani bu kasarsa bak hani her oyun kasıyor zaten.
Ama Samira'dan güçlü diyemiyorum.
Kasmadığı oyun oynamadım da. Hani yine bu kasarsa kasmış Samira'yı da kesebilir çünkü çok erken full oluyor bu.
Ve şöyle bir şey var. Zaten biz bunu ya, <laughs> yayında yaşadık. Sen de güçlüydün. Ama seni kesti.
Ya baltaları kapatsın. Hani düz de vuruyorum. Ben onun ultisini kapatabiliyorum Emle. Anladın? Problem yani bu. Başlı başına bir problem bu karakter.
Ya şu...
Vayne de bana dalıyor kanka. Keseceğini sandı. Artık bu saatten sonra hiçbir şey yapamaz bana ya. Mesela Vayne gelsin, ben bu canımla Vayne'i bir tur daha keseceğim, biliyor musun? Yarı canım. Vayne dalacak bana. Ben onu bir daha keseceğim. Çünkü char'ımın limitlerini biliyorum.
Aha öldüm. Dedi ki bu parayı ben alayım dedi beyim. Adro da yok ya dedi. <laughs> Twitch'e vereceğim o parayı dedi.
Kanka <laughs> manam olsa belki bu da ölecekti oğlum. E Kraken alıyorum ben o zaman. Yani başladım. Bayağı da ilerledim diyelim.
Ramus Dıra ne haldesin dedi.
İyi haldeyim.
Geleyim mi diyor.
Oğlum şu varken gelmeyin lan. Tamam dikkat et kendine. Eyvallah abim, Allah'a emanet.
Yok bir de keseceksin mi? Kestin mi? Nasıl kestin?
Hmm.
İzlemedim.
Bitkinliğim de duruyor yani. Kanka Sigma Draven'ı ilk kez mi görüyorsun?
iki yüz canlı adamı kesmeni ilk kez görüyorum.
Zafer ürünü. Kuleye çalışıyoruz. Ulan ben Twitch'i yeni kestim. Ama dakika daha on iki ki adam bir daha doğuyor bir daha geliyor. Niye ne şaşırdım ki? Takıma hani yalandan kolu verdik. Twitch çıkmıyor buradan diye.
Yok barikatları istediğinden değil.
Twitch'i bahane ederek barikatlara ve ikinci kuleye çökmeye gideceğim az sonra.
Bak girişe bak.
Ne, Aphelios'tan falan mı korkacağım kanka? Biraz canımı azaltabilirse bir gün belki korkarım. Burada ölürüm artık.
<laughs> üç tane A D C.
Menziline yetişemiyorum. Guinsoo'm şimdi bitti. Benim yalnız çalışmam lazım Eray.
Aklın sonu alman lazım hocam.
Bota gidiyorum.
Gravity mu var? Bana ne? Deyip daldık.
Durum nasıl Android?
Kanka.
üç tane A D C'yi de sen mi kestin?
Ha. altı yüz de gold aldım. Bastım base'e.
Ha, bir de onu kes de. Yalnız kesiyordun lan.
Balta yok, mana yok. Hiçbir şeyimi açamıyorum. Hani bir şeyim olsa ben keseceğim bunu zaten. Hiçbir şeyimi kullanamadım.
Oğlum adam ne güzel şey bulmuş lan bu arada adro.
Harbiden ya. Şimdi top lane'e geçeceğim ben. altı yüz gold da oradan alacağız arkadaşlar. İşin en güzel tarafı late'de sat omurgayı aga. En kötü yani. Side oynayamıyorsan. Takımın anlamıyorsa seni, anladın mı? Sat omurgayı. Al başka bir şey. Git tahsildar al, cam biçen al, bir şey al. Yine vuruyor bu build. Kraken'li, Guinsoo'lu Draven. Ve değişik yani hani. Harbi değişik.
Akel'ın sonunu al. Akel'ın sonunu. Savage kasık rakipte, Katrina kasık rakipte. Onların hepsi F P carry. Ulan Vayne de hala deniyor. Yalnız iyi denedi ha. Değil mi Adro?
Kanka mahvolmuşu var. Vayne. Vuracak zaten. Ha, kesebilecek mi dersen hayır. Ama vuracak.
Biraz daha akıl oyunları bir el stunlasa kesiyordu seni. Bir şekilde.
E'siyle ittirmek, yani ittirmek için atmak zorunda o an.
Evet.
Duvar düşünemez artık.
Dümdüz dalıyor ya. Madem dalacaksın duvar için düşünmen lazım. Öbür türlü böyle kesersin.
Şu duvara gitmem ben de.
Ulti nereye gitti? Püh.
Lan buraya biri ward attı. Evet, bir ve üç atamıyorum henüz. Şimdi aklın sonunu alayım, o zaman atarım.
Ne?
Ha gidiyordum yani.
Allah. Az vurursun değil mi lan? Oy iyi ki tek attım sana. Neyse şimdi senin redini medini her şeyini alayım da senin şu omurga kıranını yok edeyim.
Ben tek başıma baron alacağım, yardım edin. Dur baron alacağım kanka solo.
<laughs>
Tam baron alıyordum ne güzel. Rammus dayanamadı.
Ah be. Bir şey söyleyeyim mi? Ölü, ölümün dansının şeysinden olsa.
Kanka olsun mu?
Olsun bence. Ayakkabıyı sat.
Sattım omurga kıranı.
Ha, omurgayı mı?
Aha. Ayakkabıyı mı satayım?
Ama bence omurga kıran orada seni yaşattı. Ayakkabıyı sat, omurga şeyi al.
Kata vuruyor bak. iki K vurmuş. Aklın sonu var bir de bende. Veya gidip ruh gömleği alacağım. Bunlarda cellat etkisi yok. Hiç yok. Bu Rammus'tan alma. Ruh gömleği de alırsam kanka beni kesemezler. Zafer var. Mahvolmuşun can çalması var. Büyü direnci var. Ne diyorsun?
Ne alacaksın?
Ruh gömleği.
Ee, yok ben beğenmedim.
Deneyeceğim.
Bence ölümünden şeysinden alsam daha iyi.
Bana ne? Sen beğen diye almadım zaten.
<laughs> Ulti attı adam.
Koşamıyorum. Bana ne? Koşacağım bu arada. Umurumda değilsiniz hiçbiriniz. Seni de yakalayacağım. Gel buraya. Gel lan buraya. Ha, minilerini kıracağım.
Hadi aldım Alevi senin için. Kardeşim hadi aldım. Hadi aldım. <laughs> Oğlum hasar yememişsin lan. <laughs>
Bu ne lan?
Gelip zırhını şeyini kırmak istemiyorum ama.
Gelme gelme.
Ha, G P geliyor. <laughs> Adam geldi vuramadı. <laughs> Adam gelip seni tek atmayı falan düşünüyor. A D C sanıyor. <laughs> Taba basmadığı için öldü.
Of. Hastasıyız abi. Omurga kıran Draven'ın hastasıyız. Bunu yapın yaptırın. Ee, ee, tarıyoruz mu beni? Hadi bakalım bir gün inşallah başarılı olursunuz. Sigma Draven. Never R kardeşim. Asla geri gitmiyoruz. beş ileri vites, sıfır geri vites. Aga altmış K.
yüz dört bin.